Sosyal sorumluluk sadece maddi destekle olmuyor. Gücünüz, enerjiniz, yetkinliğiniz varsa siz de birilerinin elinden tutabilirsiniz. İdealist bir öğretmen babanın kızıyım. Bunun için de başarılı olmak zaten zorundaydım. Yanı sıra sosyal bilincimi arttırmak için babamdan sürekli destek aldım. Üniversite hayatı için İstanbul'a geldim. Lisans eğitimimi Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümünde tamamladım. Üniversiteye başlamam benim için hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından bir tanesi oldu. Antalya büyük bir şehir gibi görünse de İstanbul çok daha büyük bir şehir. Burada gelişmek ve geçinmek için çok desteğe ihtiyacım vardı. Farklı sivil toplum kuruluşlarının kapısını çaldım, kulüplerin, insanların kapısını çaldım. Bu dönemde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden ve Üniversiteli Kadınlar Derneği'nden burs desteği aldım. Bu burslarımı korumak için zorlu bir öğrencilik hayatı yaşadım. Bunun bana geri dönüşü okulu erken bitirmem oldu. Sabah mezuniyet törenim vardı, öğleden sonra ilk iş görüşmem. İşte 7 yıldır da buradayım. Teknik bir departmanda işe başlamıştım. Sonra kendimi ve şirketi tanıdıkça daha takım çalışmasına yönelik bir pozisyona geçmek istediğimi, insanlarla daha çok iletişim halinde olmak istediğimi anladım. Şirket şartları da buna çok müsaitti. Benimle beraber kariyerimde gelişmiş oldu bu arada. Sıra gelmişti vefa borcunu ödemeye. Daha faydalı, daha yaratıcı fikirler nasıl ortaya koyarım diye düşünürken Kadın Girişimciler Derneği'nin Geleceğin Kadın Liderleri projesine dahil oldum. Bir önceki gönüllülük projemde ortaya attığım fikirle oraya seçilmiş oldum. Bu da gönüllülüğün yine bana getirmiş olduğu bir hazine oldu. İlham aldığım kadın yaşam koçu, aynı zamanda eski bir bankacı Serra Çınar'dır. Şu anda çok popüler olan koçluğu, o ben daha üniversite yıllarındayken kendimi tanımam için benimle tanıştırdı. Benim yolumu çizebilmem, daha güvenli adımlarla ilerleyebilmem için belki de erişemeyeceğim bir hizmeti bana gönüllü olarak sundu. Çok çok minnettarım kendisine. Sosyal sorumluluk sadece maddi destekle olmuyor. Gücünüz, enerjiniz, yetkinliğiniz varsa siz de birilerinin elinden tutabilirsiniz. Ben yaptım, sen de yapabilirsin.